Arkadaşlar bakın. Burada bir tane macera var. Işıklı bir şeyler var. Kalesi var. Bir sürü... Şunu içini de göstereyim. <laughs> Arkadaşlar böyle çok güzel oyuncaklar. Harekette bile var zaten. Bu kadardı arkadaşlar videomuz. Böyle çok güzel uçaklar var. Böyle çok güzeller ışıklar kadardı arkadaşlar. Abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.